Trafik ışıklarında kırmızı ışık dur de diyor. Sarı ışık hazırlan diyor. Yeşil ışık geç diyor. Yeşil, kırmızı ışıkta arabalar duruyor.
Anne bak.
Sarı ışıkta arabalar hazırlanıyor. Yeşil ışıkta geçiyor. Ama insanlar da kırmızı ışıkta geçiyorlar. Kırmızı ışıkta yayalar durmalı.
Anne susadım.
Yeşil ışıkta yayalar sağa sola bakıp geçecekler. Kardeşim, yolda yürümemeliyiz. Biz yayayız. Yayalar kaldırımda yürür. Aa, anlamamışsın onu.
Ne oldu?
Kaza yaptık.
Ne olacak şimdi?
Bilmiyorum.
Evet Rüzgar gel.
Anne.
İlerle. Ahsen gel.
Aa, bakın. Ben biraz zorlanıyorum.
Işığı gördünüz mü?
Evet, kırmızı.
Ne? O zaman durun. Ahsen az önce niye kaza yaptın?
Evet, telefonu
Az önce ben niye kaza yaptım biliyor musunuz?
Neden?
Çünkü telefonla uğraştığım için.
Evet.
Evet. Peki ne yapmamız gerekiyor, anlatır mısın?
Artık araba sürerken telefonu koyuyoruz uzak bir yere, öyle sürüyoruz. Artık bir daha hiç kimse ama hiç kimse sür, te, araba kullanırken telefon sürmesin. Yoksa siz de benim gibi kaza yapabilirsiniz.
Araba kullanırken telefon kullanmayalım.
Kullanmayalım.
Evet. Ahsen bize açıkla. Bu ne demek?
Kırmızı ışık.
Yani
Kırmızı ışık dur diyor.
dur diyor. Yani araba sürerken Rüzgar ne yapıyoruz bu, bu olunca?
Duruyorum.
Duruyoruz. Niye? Çünkü kırmızı ışıkta durulur.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Peki bu ne acaba?
Hazırlanınız.
Sarı hazırlan.
Hazırlan.
Hazırlan değil mi?
Evet.
Yani buna hazır oluyoruz değil mi Rüzgar?
Evet.
Peki bu ne?
Yeşil.
Yeşil geçiyoruz.
Geçiyoruz.
Evet, geçebilirsiniz.
Bak benim benzinim bitti.
Yo yo benzin bitmedi, geçebilirsin. Hadi hadi kırmızı yanmadan geç.
Tamam.
Geç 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 geç.
Kırmızıya yakalanma.
Tamam.
Söyle. Yaya geçidinden önce ne yapılır?
Önce sağa bakıyoruz.
Evet.
Kimse yok. Sola bakıyoruz. Kimse yok. Yine sağa bakıyoruz.
Sonra tekrar evet.
Kimse yok.
Ondan sonra yürüyoruz.
Geçiyoruz.
Ondan sonra arabamız geç. Sağa baktık, kimse yok.
Sağa baktık. Kimse yok.
Sola baktık, aa, araba geliyor.
Aa, araba geliyor. O zaman bekleyelim.
Araba geliyor. O zaman bekleyelim. Hadi araba geç bakalım. Hadi araba geç bakalım. Ondan sonra tekrar sağa bakıyoruz. Kimse yok. Sola baktık, kimse yok.
Kimse yok. Geç.
Tekrar sağa baktık, kimse yok.
Sağa baktık.
O zaman artık yürüyebiliriz. Önce abla attı. Şimdi sen at. Hadi bakalım daha uzağa. Oo, Rüzgar daha uzağa attı. Rüzgar bir, Ahsen sıfır.
Bravo Rüzgar'a.
Evet. Şimdi
Rüzgar bir, Ahsen sıfır. Önce Rüzgar atsın.
önce sen at.
Hadi Rüzgar. Şimdi Ahsen. Rüzgar iki, Ahsen sıfır.
Bravo Rüzgar'a.
Şimdi şapkaları değiştireceğiz.
Evet. Yaşasın.
Şimdi şapkaları değiştireceğiz. Hadi önce Rüzgar sen at. Şimdi sıra Ahsen'de. Oo, Ahsen bir, Rüzgar iki.
Bravo Ahsen'e.
Hadi tekrar şapkaları değiştirelim. Hadi Rüzgar at.
Evet, Rüzgar iki, Ahsen bir.
Tekrar bu sefer de sen onu at.
Rüzgar öyle değil, öyle değil. Bak nasıl biliyor musun? Bak şöyle. Şöyle yap iki elinle, ondan sonra bu elinle böyle fırlat. Oo, çok gitti bu sefer.
Ve yine Rüzgar kazandı.
Evet. Rüzgar kazandı.
Üç oldu.
Rüzgar üç.
Rüzgar üç, Ahsen bir.
Ahsen bir. Şimdi herkes kendi şapkasını. Hadi önce Rüzgar atsın.
Ben
Oo, Rüzgar çok uzağa attı. Yine Rüzgar kazandı.
Rüzgar dört, Ahsen bir.
Rüzgar dört, Ahsen bir.
Ben kazandım.
Şimdi ben kızımın yerine ben atayım mı? Hadi Rüzgar at.
Evet.
Evet. Aa, bunu bence Ahsen sen de atabilirsin. <laughs> Bak oraya. Evet. Ahsen iki oldu.
Ahsen iki, Rüzgar dört.
Rüzgar dört.
Yine.
Şimdi hadi Rüzgar yine sen at. Oo, Rüzgar çok uzağa attı. Bakalım Ahsen nereye atacak?
Uuu, Ahsen kazandı.
Ahsen üç oldu.
Ben ben yanıldım.
<laughs>
Ama sen hala benden öndesin. Beş.
Ahsen üç, Rüzgar üç.
Ha. Evet. Hadi sen şimdi bunu, bunu böyle taş atar gibi böyle hızlı at.
Üç üç.
beş olan kazanıyor.
Evet. Hadi Rüzgar dur ben seni yerine atacağım. Hadi hadi. Hadi at bakalım. At bakalım ne kadar hızlı atabilirsin. Oho. Ahsen ona rağmen alamadın. Ve Rüzgar beş oldu.
Yaşasın.
Rüzgar kazandı.
Rüzgar dört oldu.
Rüzgar beş oldu.
Dört oldu.
beş oldu.
dört oldu.
Üç de o.
beş oldu.
Üç de dört oldu.
Hayır, dört oldu.
Beş. Dört oldu.
Bak videodan sonra bakacağız.
Tamam.
Rüzgar dörttü zaten.
Hile yapıyoruz.
Dört oldu.
Hadi. Hadi Rüzgar at. Oo, çok uzağa attı Rüzgar.
Nereye attı? Ben görmüyorum.
Sen mi atacaksın? Sen mi atacaksın?
Nereye attı?
<laughs> Rüzgar, Ahsen dört, Rüzgar dört.
Rüzgarınki nerede?
Ah sen dört, Rüzgar dört oldu.
Rüzgarınki nerede?
Ve şimdi kim kazanacak acaba?
Burada dört.
Ahsen.
Rüzgar.
Ahsen.
Rüzgar.
Sim.
Hadi at bakalım Rüzgar.
Ahsen böyle at. Ahsen şöyle yap at.
At bakalım.
Bu.
Olmadı, olmadı. Eli değdi. Tekrar. Rüzgarın oldu. <laughs>
Seninki, seninki oldu.
Hadi.
Oldu.
Oo, Rüzgar o tarafa attı. Bakalım Ahsen Evin kazanabilecek mi? Atıyor, atıyor, atıyor.
Kazandı.
Ve out. <laughs>
<laughs> Tekrar.
Ama yine.
Tekrar.
Yine.
Oh.
Bu kez de ben ablamı yeneceğim.
Neymiş de? Biz maç mı oynuyoruz?
Ben.
Hadi. Hadi tekrar.
Ne baba?
Hadi Rüzgar, ben senin yerine atayım mı?
Yerine bana.
Tamam sen at. Hadi. Hadi at.
Benim yerime sen.
Oo, Rüzgar çok uzağa attı. Ve şimdi sıra Ahsen'de. Şimdi sıra Ahsen'de.
Ahsen atsın bence.
Kazandım, kazandım.
Evet.
Ben oldum.
Bir de sen at, bir de sen at Ahsen.
Bir de sen at böyle. Kızım şöyle iki elinle tut, tamam mı?
Ben kendime güvenmiyorum.
Bak şöyle iki elinle tut. Ondan sonra bunu bırak, bunu tek at. Böyle, tamam mı? Bak böyle biraz daha güzel oldu.
Evet, Ahsen kazandı.
Gördün mü?
Ama neyse ben.
Bunu biraz daha denersen tam yaparsın.
Yine oynayalım. Ben kazandım.
Çok zor.
Ben
Tamam. Evet sayın seyirciler, sevgili dinleyenler, şimdi müzik yarışmamıza hepiniz hoş geldiniz. Birbirinden güzel, birbirinden yakışıklı ve birbirinden tatlı iki çocuğumuzu sahneye davet edeceğiz. Bunun için tabii ki şarkı söyleyecekler. İlk sırada Ahsen Emin geliyor.
Teşekkür ederim.
Hangi şarkıyı söylemek istiyorsun? Hangi şarkıyı söylemek istiyorsun? Evet. Evet. Hangi şarkı? Hadi söyle bakalım.
Uçuyor, kuş uçuyor, gelip omuzuma konuyor. Kuş
Şimdi sırada Rüzgar Adar.
uçuyor. Git yanıma.
Hadi söyle bakalım.
Git yanıma. Hadi uçalım yıkıma. Git yanıma. Hadi uçarsın yıkıma. Git yanıma. Hadi uçarsın insanı. Git yanıma. Hadi uçarsın yıkıma.
Bu tarafa bak.
Benim olsun. Hangi şarkıyı söyleyeyim? Buldum. Öpeceğim. Dudağından öpeceğim. Öpeceğim. Söylenme. Dudağından öpeceğim. Öpeceğim.
Hadi en iyisi biz de biraz su, su iç.
Derlenme. Aç koynunu gireceğim.
En iyisi biz de biraz su iç.
Gireceğim. Derlenme. Dudağından öpeceğim. Öpeceğim. Derlenme. Şimdi sırada Rüzgar Adar Ön.
Bravo.
Geldim hanımefendi.
Hadi sahneye.
Bize hangi şarkıyı söyleyeceksin?
Hadi sahneye çıkıyoruz. Sahne sahne burada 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 sahne. Şuradan gidiyorsun. Şu kapıdan gidiyorsun sahneye. Hadi sahneye git.
Bize hangi şarkıyı söyleyeceksiniz? Git öpeceğim.
Hadi öpeceğimi söyle. Hadi.
Gülme, öpeceğim.
Oraya bakın söyle.
Öpeceğim, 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 öpeceğim. Her gün öpeceğim.
Öpeceğim, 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 öpeceğim.
Rap'e döndürdü. Alo.